Tabii ki ilçedeki başkanlarımız orada sahaya hakim olacak. Biz de burada merkezde sahaya hakim olacağız. Ve diyeceğiz ki İYİ Parti var burada, Çankırı'dayız. Biz bir yere gitmedik. Ve Çankırı daha iyi olacak diyeceğiz yani. <laughs> Bütün milliyetçi partilerin yan yana gelip bir çatı altında toplanıp birleşmesi lazım.
İnşallah. Bir çatı altında. GündemTV Haber kanalından hepinize merhabalar. Bugün İYİ Parti Çankırı Merkez İlçe Başkanı Kenan Karakuş böyle birlikte. Kenan abi kolay gelsin diyelim.
Teşekkür ediyorum abi. Hoş geldin, sefa geldin Suat abi.
Hoş bulduk diyelim. Şimdi malum olduğu üzere hem Çankırı'da sevilen sayılan bir sima, hem oto alım satımıyla ilgileniyoruz. Hem de önceden de bir siyasi birikim vardı herhalde, doğru mu abi?
Önceden siyasi birikimimiz var tabii ki. Yani görev aldığımız bir siyasi parti vardı.
Şimdi öncelikle Kenan Karakuş kim diye sorsak ne dersin abi?
Kenan Karakuş Çankırı'da, yıllardır Çankırı'da ticaretle uğraşan, evliyim, 3 çocuk babasıyım.
Çok güzel.
Ticaretimi hep Çankırı'da yaptım. Yatırımlarımı Çankırı'ya yaptım. Milliyetçi bir ruh olduğu için Çankırı'da çıkmadık. Yatırımlarımız da burada zaten.
Evet.
Ticaretimiz de burada. Çankırılıyız. Kızılırmak ilçesi, Karaömer köylüyüm. Köyde de bulundum. Esnaflıkta yapıyorum yıllardır. Çankırılıyım. Kısacası Çankırı'nın öz evladıyım. Suat abi.
Çok güzel. Yerli ve milli, doğru mu abi?
Yerli ve milliyiz, evet.
Hay maşallah, Allah daha iyi etsin diyelim.
<laughs> Aynen. Allah razı olsun.
Şimdi tabii ki Kenan abi, önceden de biz seninle röportajlar yaptık. Malum Zafer Partisi'ndeyken orada da bayağı bir gerçekten de hareketli, başarılı bir il başkanlığı sergilediniz. Zafer Partisi'nden niye İYİ Parti'ye diye sorsak, öncelikle tabii ki insanlar bunu merak ediyordur diye soralım. İYİ Parti'ye sizi getiren en büyük etken ne diye sorsak?
Şimdi ben size şöyle söyleyeyim Suat abi. 2,5 yıl görev yaptım Zafer Partisi'nde. Merkez ilçe kurucusuydum biliyorsun.
Evet.
Daha sonra il kurucu başkanlığını yaptım.
Evet.
Tabii işlerimin yoğunluğundan dolayı ve bir takım geçirmiş olduğum rahatsızlıktan dolayı siyaseti bıraktım.
Evet. Biraz ara verdik.
Siyasi biraz ara verdik. Yani ben tamamen Zafer Partisi'nden ayrılmıştım. Daha sonra seçimlerden sonra şu an Genel Başkanımız Musavat Devrişoğlu göreve geldikten sonra Musavat Bey'in, Sayın Genel Başkanımızın dik duruşu, tek söyleyişi, yolundan ayrılmayışı tabii ki bize de bir cezbetti siyaseti tekrardan.
Bir de şu var abi, sen şimdi siyasi kimlik olarak Çankırı'da gerçekten de önümüzdeki süreçte de en çok konuşulan isimlerden birisi olacaksın büyük bir ihtimal.
İnşallah. İnşallah.
Şimdi onun için tabii ki siyasi mecrada sana teklifler gelmesi de normal. İYİ Parti'den mi teklif geldi diye sorsak, yoksa siz mi İYİ Parti'ye gittiniz?
Biz şimdi şöyle oldu. Tabii ki bu sosyal medyada da bayağı bir çalkalanmıştı. Daha önce benimle beraber Zafer Partisi'nden istifa eden 9 kurucu il başkanı Sayın Genel Başkanımız tarafından davet edilerek Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde
O videoyu da paylaştım ben.
rozetlerimiz takılarak o şekilde devam ettik.
Evet.
Tabii şimdi daha sonrasında il başkanımız İbrahim Doğu Başkanım rica etti, ricada bulundu. Dedi beraber benimle yol yürür müsün?
Evet.
Kendisini severim, sayamdır, büyüğümdür. Tabii yürüyelim başkanım dedik. Tabii il yönetimine yazayım dedi. Başkanım sen nereye istiyorsan oraya yaz. Daha sonra dedi ki başkanım il merkez ilçe başkanlığına olur musun?
Evet.
Dedim başkanım ben partimde nerede görev almam gerekiyorsa orada görev alırım, hizmete hazırız dedik.
Orada hizmet hazır. Yani şu var, önemli olan memlekete hizmetse makamın, mevkinin bir önemi yok, doğru mu?
Tabii ki bizim amacımız koltuk sevdası değil, Çankırı'ya, Çankırı halkına hizmet etmek, Çankırı halkının sorunlarını, onların dertlerini dinlemek, halkla iç içe olmak bizim derdimiz zaten.
Evet.
Makam mevki zaten tabii ki gelip geçicidir.
Bunlar gelip geçici.
Tabii kalıcı olan insanlıktır her zaman Suat abi.
Eyvallah. Yani Çankırı'ya bir nebze olsun hizmet edebiliyorsak bizden daha gururlu insan yok.
Aynen. <laughs> Mutlu. Tabii ki biz Çankırı'mızı seviyoruz.
Eyvallah. Peki gelelim İYİ Parti'ye. Malum İYİ Parti'de işte Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde İYİ Parti Genel Kurulu'nda gittin oraya. Evet. Ondan sonra orada rozeti de zaten Genel Başkan taktı, doğru mu?
Genel Başkanımız taktı tabii ki.
Musavat Dervişoğlu Bey.
Musavat Dervişoğlu Genel Başkanımız, Sayın Başkanım gerçekten çok mütevazi, bilgili, teşkilatçı, gerçekten işini ve siyaseti çok iyi bilen bir genel başkanımız var. Takdir ediyorum her zaman. Kendisi zaten şu an elini değil gövdesini taşın altına koyarak yürüyen bir genel başkanımız var. İsmi zaten lütfedilemez. Çok çok da şu an götürmüş olduğu, yapmış olduğu siyaset Türkiye genelinde gerçekten onurlu duruş diyeyim.
Yani bam teline dokunuyor diyebiliriz, doğru mu?
Bam teline dokunuyor. Evet, aynen öyle.
Yani en azından mecliste işte Bici Apo diyenlere gereken cevabı İYİ Parti olarak veriyorlar.
Yani tabii ki biliyorsunuz Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin yasama töreninde, açılış töreninde katılmıştı.
Evet.
Davet üzerine katılmıştı. Tabii sosyal medyada bayağı bir şey oldu. Yani tepki yaptılar.
Gündem oldu.
Tepkili bir yaklaşım oldu. Tabii kendisinin bir açıklaması oldu. Takdire şayan. APO'nun kurmuş olduğu komisyona girmedik. Atatürk'ün kurmuş olduğu mecliste görev almaya devam edeceğiz.
Eyvallah.
Görevimizi icra edeceğiz dedi. Ve gerçekten takdire şayan bir cevap oldu.
Peki abi Çankırı olarak, milliyetçi bir isim olarak ve Zafer Partisi'nde de geçmiş dönemde il başkanlığı yapmış bir isim olarak, yani Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde Bici Apo denmesini nasıl karşılıyorsun abi?
Şimdi orası Türkiye Cumhuriyeti'nin devletinin bir yatak odası diyeyim.
Evet.
Türkiye Büyük Millet Meclisi. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün kurmuş olduğu bir meclistir. Tabii ki orada o sloganın atılması gerçekten ve gerçekten içler acısı.
Peki,
Yüreğimizi dağlamıştır, yüreğimizi yaralamıştır.
peki toplumu nasıl görüyorsun abi bu hususta? Tepki var mı diye sor.
Tabii ki tepki var, niye olmasın milliyetçi.
Sessiz bir tepki var ama değil mi?
Abi sessiz bir tepki var, sesli tepki var. Yani şimdi doğru bir şey değil benim açımdan. Tabii ki Türk halkının açısından da doğru değil.
Yani terör örgütü ele başına.
Tabii ki gazilerimizin ve şehit analarımızın ve şehit yakınlarının hiç tavsif etmediği bir olaydır bu olay.
Evet. Peki malum olduğu üzere İYİ Parti Merkez İlçe Başkanı olarak atandınız. Kongre ne zaman diye sorsak?
Kongremiz 18 Ekim Cumartesi Kültür Merkezi'nde bütün Çankırılı hemşerilerimi beklerim.
Evet. İnşallah.
Teşriflerinden dolayı hepsine şimdiden teşekkür ediyorum. Gelirlerse bizi onur ederler, lütfederler.
İnşallah diyelim. Peki Sayın Başkanım, malum Çankırı'da İYİ Parti'nin yeniden bir kan tazelemesi diyelim. İşte il başkanının yeni atanması, merkez ilçe başkanının yeni atanması, yönetimdeki bazı isimler. Çankırı İYİ Parti ile nasıl bir hedefe koşuyor diye sorsak, İYİ Parti'nin önümüzdeki süreçte olası bir seçimde, erken veya baskın seçimde veya zamanında Çankırı'daki hedefi ne diye sorsak ne dersiniz?
Çankırı değil, Türkiye'de iktidara koşuyoruz.
Ya Türkiye'de iktidar eyvallah, Çankırı'da ne diye sorsak?
Çankırı'da ne diye sorsanız ben size şöyle cevaplayayım. Tabii ki İYİ Parti yenilenen teşkilatıyla il başkanı, merkez ilçe ve diğer ilçelerimizde şu an kongrelerimiz devam ediyor, yapılıyor. Yenilenen teşkilatımızda, güler yüzlü teşkilatımızda, bilgili teşkilatımızda milletvekili, belediye başkanlığı, biz hepsine talibiz.
Eyvallah. Biz talibiz.
Biz hepsine talibiz. Tabii ki Çankırı halkı, Yarenler Diyarı Çankırı halkı eğer ki bize de bu görevi lütfederlerse biz bu göreve talibiz.
Vatandaşlar bize takdir gösterirse. Eyvallah.
Başımız gözümüz üstüne her zaman. Biz diyoruz ki gezmedik mahalle, gezmedik esnaf, gezmedik köy kalmayacak.
Şöyle diyelim o zaman, sıkmadık el, girmedik gönül bırakmayacağız diyelim mi?
Aynen öyle. Kısacası öyle diye.
Peki Kenan Karakuş olarak, bir esnaf olarak, Çankırı'nın yerli ve milli insanı olarak, burada yaşayan, burada Teneffüs eden birisi olarak Çankırı'da görmüş olduğumuz eksikler, beklenen yatırımlar nelerdir?
Evet.
Siyasi mecrada görev alan merkez ilçe başkanı olsun, il başkanı olsun, ya buralar protokolde görüntü verme yerleri midir yoksa halkın dertlerinin, sıkıntılarının anlatılması, gündeme getirilmesi gereken makamlar mıdır diye sorsak ne dersiniz? Kenan Karakuş olarak Çankırı'nın sorunlarını dile getirecek misiniz?
Ben her şeyden önce şunu söylüyorum. Ben defalarca her oturduğum toplumda da aynısını söylüyorum. Çankırı şu an göç alan bir il değil, göç veren bir il haline dönüşmüş durumda.
Evet.
Çünkü nüfus her geçen yıl biraz daha artacağı yerde azalıyor.
Azalıyor.
Çünkü buraya, Çankırı'ya fabrikaların kurulması lazım.
Evet.
Fabrikaların getirilmesi lazım.
Konut sorunu.
Şimdi konut sorunu zaten başlı başına ayrı bir sorun Çankırı halkı için.
Evet.
Şimdi örnek vermek gerekirse lastik fabrikası bugün 2500 yanılmıyorsam 2500 kişiye iş veriyor, ekmek veriyor.
Evet. Evet. Ekmek veriyor.
Şimdi lastik fabrikası Ankara'ya yakın olduğu için buradaki halkımız veya burada çalışan Kalecik'ten, Kırıkkale'den ev tutuyor.
Ankara'dan, Kalecik'ten, Kırıkkale'den, Pursaklar'dan, Akyurt'tan.
Pursaklar'dan, Akyurt'tan, ya oralara da gerek yok. Zaten Keçiören'de de tutsa o serisi oradan alıp geliyor.
Yani.
Neden? Şimdi orada bulabiliyor. Şimdi burada 20 bin liraya bulamadığını 25 bin liraya bulabiliyor.
Evet.
Orada 15 bin liraya bulabiliyor.
Yani.
Akabinde sosyal faaliyeti var. Akabinde çocukların eğitim için daha çok, en kötü ihtimalde Ankara'da duruyorum diyor.
Ankara'da duruyorum diyor. Yani.
Yani diyor ki ben orada duruyorum, nasıl olsa servisim geliyor. Bu da ne oluyor?
Evet.
Çankırı'dan göç çıkışı oluyor.
Evet.
Ve nüfus azalışı oluyor.
Eyvallah.
Ve burada gerçekten ve gerçekten organize bir ayrı bir organize sanayi kurulup Çankırı'ya has fabrikaların gelmesi lazım.
Eyvallah. Peki Kenan Karakuş'la birlikte İYİ Parti Merkez İlçe Başkanlığı olarak sahaya hakim olacak mısınız diye sorsak.
Tabii ki il başkanımızla, il başkan yardımcılarımızla, merkez ilçe teşkilatımızla ve bütün ilçelerdeki ilçe başkanlarımız ve ilçe teşkilatlarıyla beraber tabii ki ilçedeki başkanlarımız orada sahaya hakim olacak. Biz de burada merkezde sahaya hakim olacağız. Ve diyeceğiz ki İYİ Parti var burada, Çankırı'dayız. Biz bir yere gitmedik.
Evet.
Ve Çankırı daha iyi olacak diyeceğiz yani.
Buradayız. Evet. İnşallah diyelim.
<laughs>
Peki son soruyla bitirelim. Fazla da oyalamıyorum, yormayalım inşallah.
Estağfurullah, estağfurullah.
Şimdi malum kongre var. İl başkanımız belli. Merkez ilçe başkanımız belli. İlçeler tamamlandı mı diye sorsak kaç ilçede eksiğimiz var veya her ilçede var mı?
Şu an 4 ilçemizin kongresi oldu. Tabii ki kongre tarihleri var diğer ilçelerimizin.
Evet.
Onların da kongre tarihleri geldiği zaman onlar da kongrelerini yapacaklar.
Bu şekilde halihazırda en sonunda zaten il başkanımızın kongresi olacak. İl başkanının aynen.
Ya zaten iş bitmiş, onu söyleyelim.
Aynen öyle.
Ondan sonra işte İYİ Parti İl Başkanı İbrahim Doğu olarak, Merkez İlçe Başkanı Kenan Karakuş olarak Çankırı'da hizmet etmeye, Çankırı'nın sorunlarını anlatmaya, dile getirmeye devam edeceğiz diyebiliriz.
Evet.
Doğru mu?
Doğru. Çok katılıyorum size. Aynen o şekilde olacak.
İnşallah diyelim.
Daha iyi olacak her şey.
Peki son soruyla bitirelim inşallah. Malum bir Zafer Partisi ile İYİ Parti arasında bir birleşme olur mu sorusu gündemde. Kenan Karakuş olarak, eski Zafer Partisi İl Başkanı olarak, şu anki İYİ Parti Merkez İlçe Başkanı olarak Zafer Partisi ve İYİ Parti arasında sizce bir ortaklık olur mu, ittifak olur mu, birleşme olur mu diye sorsak ne dersiniz?
Şimdi benim bu konuyla alakalı konuşmam doğru olmaz Suat abi. Neden?
Yok, net bir şey değil yani baktığın zaman.
Çünkü şöyle tabii geleceğim, bir takım cevap vereceğim size. Şimdi bu sorunun muhatabı partilerimizin genel başkanlarıdır.
Genel.
Tabii Sayın Genel Başkanım gelirse bu soruyu kendisine sorun, o daha net cevap verirse.
Evet.
Yani tabii ki şu yönden birleşmesi lazım. Bütün milliyetçi partilerin yan yana gelip bir çatı altında toplanıp birleşmesi lazım.
Bir çatı olsun. Daha güçlü bir şekilde.
Daha güçlü bir şekilde olur.
Doğru mu?
Çünkü milliyetçi kesimimiz zaten var. Atatürk milliyetçileri de zaten var olmakta ve Kuvayi Milliye ruhu diyelim.
Kuvayi Milliyeciler diyelim.
Tabii ki bir çatı altında hepsini toplanıp hepimiz de orada toplaması gerekmektedir diye düşünüyorum yani.
İnşallah diyelim. İnşallah diyelim. Peki Sayın Başkanım, buradan Çankırı'ya, Çankırı halkına, İYİ Partilere diyeceğiniz ne var diye sorsak ne söylemek istersiniz?
Çankırı halkına ben öncelikle şunu söylüyorum. Yani biz siyasi olarak tabii bu yola, bu kimlikle çıktık ama halkımızın yanında yer alırken siyasi yönden yer almayacağız biz.
Evet.
Biz onlar gibiyiz. Biz onların içinden geliyoruz. Biz esnafız, köylü çocuğuyuz. Hepimiz birbirimizi tanıyoruz. Çünkü Çankırı küçük.
Evet.
Yoldan giderken selam versem zaten hepimiz birbirimize bağırarak selam veriyoruz. Ve İYİ Parti'yi gerçekten benimsesinler ve gerçekten İYİ Parti'yi desteklesinler. Ben Çankırı halkından bunu istiyorum. Hepsine ayrı ayrı saygılarımı sunuyorum.
Allah razı olsun.
Selamlarımı iletiyorum.
Eyvallah. O zaman şöyle diyelim, bitirelim.
Teşekkürlerimi sunuyorum.
Çankırı'nın iyiliği için biz buradayız diyebilir miyiz?
Çankırı'nın iyiliği için biz buradayız.
Kolay gelsin. Allah'a emanet olun.
Teşekkür ediyorum Suat abi.
Sağ olun, var olun. İyi günler.